Evet, cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Geldik, işimizin başındayız. Kardeşiniz Rüstem burada. Ee, çöpteyim arkadaşlar. Damper kaldırıyorum. Döküm yapıyorum. İşte damper kalkıyor. Benim gibi şu an çalışan tüm abilerime, kardeşlerime hayırlı işler, bol bereketli, bol kazançlı günler diliyorum. İstirahatli olanlara da hayırlı istirahatler diliyorum. Ee, yükledik geldik birinci servisimizi. Şöyle bir dökeyim arabayı. Evet. Şimdi az bir şey ileri alalım. Bir kere daha. Yeter. Evet arkadaşlar. Bugünkü sohbetimiz, muhabbetimiz. Ha bir iki tane soru vardır. Onları cevaplayayım da öyle sohbete, muhabbete gireriz. Şimdi bir arkadaşımız şeyi sormuş. Bu triptonik arabanın kullanışını sormuş. Ondan bahseder misin demiş. Tabii ki bahsederim, ne demek. Hemen şimdi bahsedeceğim. Şu araya atlayayım. Şu aradan geçeyim. Şu arabalar gelsin. Şöyle indireyim, yanlış anlamasın arkadaş. Evet. Şimdi aracımız triptonik vites arkadaşlar. iki bin on iki model on sekiz kırk Mercedes. Bakın şimdi. Gördüğünüz. Aracımız debriyajlı. Bizim aracımızda debriyaj var. Yani tam otomatik değil, yarım otomatik araba. Ee, vites kolunun bakın bu tarafında ve bu tarafında, her iki tarafında da düğmesi var. Bu şuradaki, e, inşallah görünüyordur. Sağ tarafındaki bu düğmeye şöyle bir saniye, ha, şöyle tutayım. Bunun bir burada düğme var, bir burada düğme var. Bu sağ tarafındaki düğmeye bastığınız zaman arabayı boşa alır. Yani düğmeye basıp debriyaja bastınız mıydı araba boşa geçer. Ondan sonra diyelim ki şu şekilde size göstereyim. Durayım burada. Boşa aldım arabayı. Bakın duruyorum. Ne yazıyor orada? Şimdi vites kolunu şöyle ileri itiyorum. Bakın N'nin yanında iki yazıyor. Debriyaja bastım, araba ikiye geçti. Debriyajdan ayağımı çekiyorum, araba hareket ediyor. Vites kolunu ileri itiyorum. Araba vites değiştiriyor. Bakın şimdi vites kolunu yine ileri ittim. İleri ittikten sonra debriyaja basıyorum. Vitese geçiyor araba. Yani sadece bunu itmeyle değil. O, o ittikten sonra debriyaja da basmanız gerekiyor. Bakın şimdi iteceğim. İttim. Bastım debriyaja, geçti.
Hani sadece bunu itmeyle, e, bunu itmeyle araba e, vitese geçmiyor. Onu ittikten sonra debriyaja basmanız gerekiyor. Ondan sonra arabamız vitese geçiyor. Arabamız geri vitese nasıl geçiyor onu da söyleyeyim. Sol taraftaki düğme, araba boştayken sol taraftaki düğmeye basılı tutup kolu geriye doğru çekiyoruz. Şöyle basıp bunu böyle geriye doğru çektim. Hamle yaptığınız zaman, hani bir saniye onu da göstereyim. Şöyle durayım. Bakın durdum. Araç boşta. Bastım düğmeye, geri çektim. Bakın geriye geçti araba. Sağa bastım, boşa aldım. Şimdi ileri vitese verdim arabayı. Olay budur. Hani bu aracın e, vites olayı budur. Ondan sonra bir de bu vites kutusunun arkasında şu, şurası var. Burayı açarsanız bakın şöyle bir olay var. Şöyle bir yuvarlak arkadaş var. Ve burada talimat var. Eğer olur da bir arıza marıza yaparsa Triptonik bu buradan kullanabiliyorsunuz. O düğmeden ara, aracı kullanabiliyorsunuz. Yani aracı geri vites bir, üç, beş bu viteslere geçirebiliyor arabayı. Oradan kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir imkanınız da var. Ondan sonra aracımızda öyle bir daha hani şey yok. Sadece dediğim gibi işte bu vites kolu, ha bir de bu önünde bakın şu vardır. Buçuk vardır. Şu arkadaş. Bunu da böyle yukarıya doğru vurursanız yarım yarım vitese atar araba. Aşağı doğru vurursanız bakın yarım yarım düşürür arabayı. Mesela bakın altının üstünde ok işareti var arkadaşlar. Ne demek? Altı düzlü araba. Aleykümselam. Şimdi bakın o yedi ve yediye geçecek. O buçuğa basacağım fakat o ok aşağıda olacak. Bakın şimdi. Gördünüz mü? yedinin altına indi. Bu ne demek? Altı buçuk demek. Araba altı, altı ile yedinin arasında yani altı buçukta. Ne altıda ne yedide. Şimdi o buçuğa bir kere daha basıyorum. Bakın ok yedinin üstüne çıktı. Şu an yedide araba. Yani bu arabaların bir de böyle buçuk olayı var arkadaşlar. Eski dilden de şöyle söyleyeyim. Takviye. Eski arabalarda takviye vardı. Takviye kolları olurdu. Vites kolunun orada basardınız, çekerdiniz. İşte bunlarda da bu. O takviye dediğimiz arkadaş. Bu arkadaş işte. Öyle izah edeyim size. Olay bundan ibaret.
Şimdi şuradan çıkalım, açayım arkadaşlar. Burada yasak ya, gören birisi bir laf etmesin. Evet arkadaşlar, geldik, evin önündeyiz. Günlerden cumartesi. Ee, mavi taş bitti. Onlar da o yüzden erken paydos ettirdi. Şu an ev, evin önündeyim. Karavan burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İşte ee, bunu karavan yapıyorum. Şu an ufak ufak başladık arkadaşlar söküme. Arabamız bu. Şöyle göstereyim. Evet, arabanın içine geldik. Ve buyurun arabanın içi. Görüyorsunuz. Arabanın içi darmadağın. Koltukları falan söktüm attım. Ondan sonra şu üst rafları bakın böyle parça parça kestim arkadaşlar. Tam çıkaramadım. Ben de parça parça kestim. Tilki kuyruğuyla, bundan ikisiyle işi bitirdim. Ama daha var bakın. Daha burası da var, burası da var. Bunlar da yapılacak. İşte böyle çıkarıyorum bakın, böyle parça parça. Ee, yoruldum. Bayağı da bir toz oldum. İçini görüyorsunuz. Bu da tavanı. Sökme işlemine devam. Böyle boş kaldıkça ben bu arabayla uğraşacağım arkadaşlar. Bunu yapacağım. Ne yapacağız? İşte şu tavanın sökümünü de bitireyim. Şu iki kenarıyı sökeyim. Ondan sonra e, şöyle zımpara aldım arkadaşlar.
Yok la Hilmi dolu.
Bakın şöyle şunun gibi göstereyim. Böyle bir zımpara aldım şundan. Bunu takacağım şeyin ucuna. Şunun ucuna. Ondan bamada gümede güzel bir zımpara yapacağım. Arabanın içini içini her tarafını zımpara yapacağım. Pas namına leke kalmayacak. Ondan sonra e, güzelce bir antipasını yapacağım. Yukarıya, yanlara, dabana güzelce yapacağım. Ondan sonra yavaş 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 karavanın yapımını yapacağız bu aydan sonra arkadaşlar. Şimdilik boş duracağımıza bayağı bir yol aldık yani. Bakın koltukları söktüm, dabanı söktüm, yanları söktüm, tavanı söktüm. Bayağı bir iş yaptım yani. Bakın bayağı bir söküm işi yaptım. Takım taklavat buralarda yerlerde olsun. Benim malzemeler burada. Biraz yoruldum arkadaşlar. Malum bende kalp rahatsızlığı da var, nefes darlığı da var. O yüzden tozda fazla duramıyorum. E, şansımızda arabada bir hek var. Şimdi ben onu çıkaracağım. Buraya tam açılır. elli elli bir hek alacağım arkadaşlar. Onu alacağım buraya. Evet.
Karavanın içinde şimdilik göstereceklerim bu kadar. Ama şeye gelince arkadaşlar, e, bir iki tane soru soran arkadaşlarımız olmuş. Onlara da cevap vereyim burada harfiyatla alakalı. E, bir arkadaş gelir gider hesabını sormuş. Hani kazancını, yeni gireceğim bu işe, hevesliyim demiş. İşte kazancı ne olur demiş. Şimdi e, bundan bir iki video önce yapmıştım. Ama isterseniz yarın öbür gün yine bir kazanç videosu yaparım. Sıkıntı yok. E, ama istersen bir iki video önce e, harfiyatta gelir gider diye bir video yapmıştım. Ama e, yine yaparım yani. Hangi arabayla başlaman gerektiği konusunda, ne getirir ne götürür, götürürler ne olur, baştan ne harcarsın ne edersin. Bunların yine sana bir videosunu yaparım. Sıkıntı yok. Baş tac üstüne senin, başım üstüne. Neden olmasın, benim için de bir içerik olur. Tabii arkadaşlarımız demeyin yani. <laughs> Hep içerik şey kazanç videosu çekiyorsun diye. Ee, bir arkadaşımız da ne sormuştu ya, unuttum. Durun bakayım bir dakika. Ha, tırın boyutunu sormuş da tır yaklaşık on on bir metre arkadaşım. Ee, tam ölçmedim. Fakat adım olarak on beş adım geliyor. Yalnız dorseye biz halat kullanıyoruz. yedi yirmi falan gidiyor. yedi yirmi, yedi buçukta. İşte üç, üç buçukta kelleyi de işte on on bir metre ama bir gün ölçerim yani. Daha, daha yalnız ölçmedim ama adım olarak on beş adım geliyor. Onu biliyorum. Ondan sonra bir de Nazmi şeyi sormuş. Sağ olsun kardeşim. Hmm, demiş abi işte hani bugüne kadar hiç şikayet eden oldu mu falan filan diye bu videolardan yana. Ya öyle bir şikayet olmadı da yalnızca bir kişi oldu Nazmi. Ee, o da şey, bu İstanbul'daki karavan fuarına gitmiştim ben. Orada bir tiyatrocu bir abimizi görmüştüm. Ee, ona demiştim işte video çekiyorum, çekim yapayım mı diye. O da bana tamam demişti. Fakat sonradan yani en fazla yirmi yirmi beş saniye yani. Onu paylaştım videomda da. Baktım bir iki gün sonra bir şey geldi. İşte telif olabilir falan filan, izinsiz kullanmışsınız gibi. Hemen videoyu kaldırdım ben de. Öyle öyle gitti, bir şey çıkmadı yani ondan. Ama bu da bana bir ders oldu. Adam bana hem kullan dedi. Ondan sonra da kendisi ayıp etti yani, olsun. Yapacak bir şey yok. Şeydi. Taylan abiydi. Demek ki bir, bir şeyi yanlış görmüş ki adam öyle dedi. Olsun, canı sağ olsun. Sevdiğim, saydığım bir abim. Ondan sonra işte böyle arkadaşlar. Arabanın içi içi böyle. Ee, arabada öyle fazla bir şey yok. Sadece şurada bir ufak çürüğü var. Şurada şu var. Onu yaptıracağım. Kaportacıya götüreceğim. Bir de koli bandı yok vallahi.
Bak şurası hafiften böyle. Başka da yok. Başka da bir şey yok arabada. Arabamız düzgün araba yani. Yalnız işte şu an tadilatta olduğumuz için her taraf vur patlasın, çal oynasın. Ee, büyük ihtimalle bu camı karavan camı yapacağım. Bu camı karavan camı yapacağım. Ondan sonra bu camı karavan camı yapacağım. Bunları yapacağım karavan camı. Mesela bak şurada da hafiften bir şey var. Ne yapacağız? Bu camı da çıkaracağım. Gerekirse bunu da çıkarırım. Buraya e, sürgülü cam alabilirim. Buraları yapmak için. Alüminyum kompozitten kapatırım ben. Yaparım yani onları. Bunları yapacağız. Evet. Arabadan durum bu arkadaşlar. Karavanda bakın işte böyle. Her tarafını söktüm arabanın. Keşke koltuklu halini bir çekmiş olsaydım ama koltuklu resmi yok arabanın. Bilmiyorum, çocuğa sorarım, varsa bir tane atarım onu. Ee, ne, ne yapacağız arkadaşlar? Buraya oturma masası yapacağız. Şuraya e, banyo, tuvalet, arkaya yatak. Buraya mutfak. Böyle bir dizayn düşünüyoruz. Belki de şöyle yapabilirim. Böyle U şeklinde e, oturma yeri arkaya büyük yaparım. Masayı ortaya korum. Böyle in, kalkma indi miydi komple arkası yatak olur. Ama o zaman da işte arkada bagajım olmuyor. Benim için bagaj da önemli. Bakacağız, bir şeyler yapacağız. Ölçülerimize göre. Ama benim su bidonu büyük ihtimalle bu araya olur. iki yüzlük bende bir su bidonu var. O bu araya olur. Evet. Ona göre bir şeyler yapacağız. Ee, videonun kalanını yok, kalanı yok. Bu da böyle kısa bir video olsun. Bilgilendirme videosu gibi olsun. Hem ne yaptık? Arabanın şeyini gösterdik arkadaşlar. Bir arkadaşımız sormuştu. Triptonik işte arabanın, o kullandığın arabanın triptoniği gösteriyor. Onu gösterdik. Böyle de bir iki soruya cevap verdik. Ee, bu videoda böyle olsun. Kısa olsun. Karavanda ilk kez için çekiyorum size arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sökebildiğimiz kadar söktük. Bakalım, Allah büyüktür. Sökebilirsek kendimiz sökeceğiz. Sökemezsek yine bir karosörcüye götüreceğiz. Şu parçayla şu parçayı bana aşağı indirsin yeter. Kalanını ben yaparım. Bunlar bunu.
Söksün, kalanını ben yaparım. Klimayı sökeceğim arkadan. Klimayı sökeceğim, iptal edeceğim. Ona göre bakacağız arkadaşlar. Evet, bu videoda bu kadar olsun. Her zaman söylediğim gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan tüm canlı varlıklara sağlık, sıhhat, şifalar diliyorum. Fakir fukaraya, garip kurabaya da daha iyi iş imkanı, bol bol kazançlar diliyorum. Ekmeğini bizim gibi direksiyondan kazanan şoför abilerime, kardeşlerime de hırsız gürsüz, kavgasız, gürültüsüz, patırtısız bir gün diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorum bölümüne yorumlarınızı yapmayı, beğeni butonuna da basarsanız sevinirim arkadaşlar. E bunların hiçbir külfiyeti yok. Abone de olun. Size hiçbir maddi zarar yok bunların. Tamamen kanalımızın biraz ilerlemesiyle alakalı. Ee, bir arkadaşımız demiş, <laughs> dün okudum yorum abi bugün video atmadın diye. Video yapmıştım aslında. Yapmadım değil. Fakat sildim. Neden diyeceksiniz? Çünkü orada e, bir iki konuya değinmiştim. Ondan sonra yanlış anlayanlar oluyor. E şimdi kimseyi de kırmak istemiyorum. Hani diyor ki işte siyasi şey ettim falan filan diyor. Bu adam niye bizim arabanın arkasına bu kadar yanaşıyor anlamadım. Ondan sonra aslında kötü bir şey değildi. Bu bundan yıllar önce arkadaşlar e, yine birisi şey yorumda bahsetmişti. O yüzden ben de söylemiştim. Yıllar önce e, neydi o? Bir saniye, gazetecinin adına bakayım bir saniye. Bir saniye. Evet, baktım. Ahmet Hakan arkadaşlar. Ahmet Hakan diye bir gazeteci e, Tayyip Erdoğan'la yıllar önce bir röportaj yapıyor. E, bu röportajda işte Ahmet Hakan diyor ki efendim diyor bir konuşmanızda diyor dediniz ki diyor hani S S K'lılar, emekliler gidip eczaneden ilaçlarını alabilecekler diyor. E, bu olacak mı diyor gerçekten diyor. E, Tayyip Erdoğan diyor ki evet tabii ki olacak diyor. Efendim diyor böyle diyor S S K çalışanlarının diyor emeklilerin diyor gidip eczaneden diyor ilaç almaları diyor. Yani çok müthiş bir şey diyor. Bu devrim gibi bir şey diyor yani. Ben olacağına pek inanmıyorum böyle bir şeyin diyor. Yani gidip bir S S K'lının normal bir eczaneden ilaç alması diyor imkansız bir şey diyor. Bu olursa da diyor bu inanın ki diyor bir devrim olur diyor Türkiye'de diyor. Bakın düşünebiliyor musunuz? Bir S S K'lı bir emeklinin, bir S S K'lı çalışanın gidip eczaneden ilaç alması o yıllarda bunlar için bir devrim görünüyordu arkadaşlar. Yani bunun olması bunlar için bir devrim, düşünebiliyor musunuz adamın söylediği lafı? Eğer bu olursa diyor bu bir devrimdir diyor Türkiye Cumhuriyeti için diyor. Yani bu kadar düşünün bu Türkiye ne hallerden ne hallere geldi bakın. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Ben demiyorum Ali iyidir, Veli kötüdür diye. Ya daha ilacımızı gidip alamıyorduk biz ya. Adam bak diyor ki eğer S S K'lı ve emekliler diyor. Ya açın Google'a yazın Ahmet Hakan'dan Tayyip Erdoğan'ın röportajı diye yazın, dinleyin kendiniz. Kulaklarınızdan duyun. Adam diyor ki bu olursa diyor bu Türkiye'de bir devrimdir diyor. Ben buna inanamıyorum diyor yani böyle bir şeyin olacağına diyor.
Tamam ya, düşünün yani bu kadar Türkiye ne hallerden ne hallere geldi. Daha bir şey demek istemiyorum. Bununla alakalı biraz konuşmuştum. O yüzden dedim rahatsız olanlar olduğu için paylaşmadıydım o videoyu. Biraz daha çünkü örnekler vermiştim. Ama şimdi o örnekleri vermeyeceğim. Bu verdiğimden kalacağım. O yüzden dün video atmadım. Yoksa dün de video vardı yani. Ama video onunla alakalıydı. Neyse, ufaktan bir değinmiş oldum. Açıklama yapmış oldum. Tekrar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Yani canım sıkıldı bak.
Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna da basın. Selametle kalın. Görüşürüz.